Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir sürü şu etkinlik kasalarından açacağız. Hepiniz bildiğiniz üzere yeni bir tane etkinlik gelmişti. Ve kasaları açarken bir sürü hediyeler veriyor. Bugün hep beraber açacağız. Bakalım bize ne çıkacak. Başlayalım. Güzel. Şöyle 300.000 altınlık kasalarımızı açacağız. Vuralım bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkacak. Kahraman iksiri güzel. Devam edelim. Sıradaki bakalım ne çıkacak. 624.000 tane inşaatçı altını. Bu da güzel. Bayağı işimize yarar. Sıradaki gelsin. Oo, bu bayağı efsanevi. Kahramanlar çekici. Bu çok çok iyi. Gerçekten bunun çıktığına çok çok sevindim. Devam edelim arkadaşlar. Bilgi çorbası. Bu da güzel. İşimize yarar. Bu galiba sonuncusu. Açıyoruz. 776.000 tane iksir. Bu da güzel, işimize yarar. Gayet güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Bayağı işimize yarayacak şeyler çıktı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada bayağı altınımız toplanmış şöyle. Altınımız toplanmış. Hemen basalım. Boşta inşaatçılarımız durmasın. Çalışsınlar. Şöyle şu büyücü kulesini yükseltelim. 6000 altına. Güzel. Sırada başka ne yükseltebiliriz? Şöyle hemen bakıyoruz. Kraliyet şampiyonu 100 kaç pardon 120.000 kara iksirle hemen bunu da basıyoruz. Yükselt. Bu da çok iyi. Başka bakalım arkadaşlar ne yükseltebiliriz diye bakıyorum. İksirleri kullanabilir miyiz? Hayır. İksirleri şöyle şeyde kullanacağız arkadaşlar. Duvarlarımızı yükseltelim. Bu da çok önemli baya. Şöyle yükseltmeye devam. Yükseltmeye devam. Şu baştan da yükseltelim. Çok iyi. Bakalım şöyle 10 seviye kaç tane duvarımız kaldı bizim yükseltebileceğimiz. Onunla hemen bir bakalım, merak ettim. 2000, 2000 bulamadım. Neredesin? 39 tane kaldı arkadaşlar. 39 tane sadece 10 seviye duvarlarımız kaldı. Bayağı iyi, max'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Belediye 14 max'a doğru gidiyoruz. Güzel. Gelen etkinlik de baya baya güzel. Baya baya güzel hediyeler veriyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atıp abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.